Sana yüzme bilmeyen kuşlarımı, ellerinden yeryüzüne düşmekten yorgun düştüğüm düşlerimi, sensiz hiçbir şeye yaramayan gülüşlerimi bırakıyorum. Sana belki uğrarsın diye açılmış bir gönül kafesi, bir yangının külünü yeniden yakacak hevesi, başka birine sensiz yaşayamam demen için benden aldığın nefesi bırakıyorum. Dünyadan uzak bir yerler bul diye senin mutluluktan uçuramadığım kanatlarımı,
Fikrimden
yandığımız ateşi söndürsün diye birlikte ıslanamadığımız yağmurları, sana uğrasın diye mucizeleri bırakıyorum. Sana affetmekten asla vazgeçemediğim suçlarımı, seninle buluşmak için gidemediğim Beşiktaş maçlarını ve intiharımın ipuçlarını bırakıyorum. Ben sana ezberlediğim şiirin ardından kalan son iki cümle, sana istikbalim kadar uykusuz, karanlık ve biçare bir gece, isminden bile güzel gözlerine kurduğum iki hece, yakışıklı prensin seni öpmesine kıyamadığım altı cüce bırakıyorum. Ben sana düşen her yaprağa sela okuyan aşkların ve şarkıların sözlerini, belki ağlayasın gelirse diye Türkan Şoray'ın gözlerini, ben sana baharı bekleyen kumruların güzlerini bırakıyorum. Yani ben sana her şeyimi bırakıyorum. Her şeyimi bırakıyorum gülüm. Her şeyimi.